Uçaktaki bu sarsıntıların ne zaman olacağını önceden bileceksiniz. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Uçaktan korkanların en büyük sorunu bu türbülanslar. Ne zaman hangi şiddette olacağını bilmeniz sizi rahatlatabilir. Şimdi adım adım anlatıyorum. Öncelikle tarayıcıdan turbly.com adresine girin. Nereden nereye gideceğinizi seçin. Tarihi de belirtin ve search butonuna basın. Çıkan uçuş listesinden size ait olanı tıklayın ve sonuçlar karşınızda. İlk ekranda rotanız çıkıyor. Biraz aşağıya inin. Bu ekran önemli çünkü uçuşunuzun hangi saatte hangi şiddette türbülansa gireceğini bu grafikte göreceksiniz. Bir sonraki ekranda da uçuşunuzdaki rüzgar hızını bulacaksınız. Hatta fırtına varsa onu da gösteren ekran bu. Son ekranda da kalkış ve iniş anındaki rüzgar hızlarını görüyorsunuz. Önemli bir türbülans beklendiğinde zaten pilotlar gerekli uyarıyı yapıyorlar. Ancak uçak korkusu olanlar için neyin ne zaman olacağını bilmek daha iyi hissettirebilir. Bu bilgi işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, bu içeriği uçaktan korkan arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Deneyimlerimi paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Şimdi yorumlarda buluşalım.